Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Aslında videoyu çekmiştim arkadaşlar, kayıt tuşuna basmamışım. Yani ikinci kere çözmüş oluyorum deneme sınavını. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Önemli olan, önemli olan kedimizin <laughs> miyavlaması. <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlar, vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım ama şunu da belirteyim. Deneme sınavımızın P D F belgesi videonun açıklamalar kısmındaki linkte olacaktır. Oradan dilerseniz P D F belgemizi indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, altı çizili sözcüğün, yani şu sözcüğün içerisinde bulunan söz sanatını bulacağız ama açıklamamıza bir bakalım. Elini göğsüne koy. Yani insaf et anlamında kullanıldığını düşünürsek hangi söz sanatına başvurulduğunu söyleyebiliriz demişiz. Sevgili arkadaşlar, burada kapalı anlam söz konusu. Yani kinaye sanatı yapılmıştır diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Ama burada teşbih sanatı da var arkadaşlar. Teşbih sanatı nerede var peki? Elin koy sineyi billura, yani billur gibi sineye koy diyor. Dolayısıyla teşbih sanatının da yapıldığını görüyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki boşluğa hangisi gelmelidir? Bu akımın şairleri sözden ziyade anlamın ve hayalin peşinde olmuşlardır. Anlam ve hayalde de yeniliği ve orijinalliği gözettikleri için dil konusunda daha fazla dikkatli davranmak, kelimelerin, tamlamaların ve ifadelerin en uygun biçimlerini bulup kullanmak zorunda kalmışlardır demişiz. Sözden ziyade anlam ve hayalin peşinde kim olabilir? Tabii ki Sebk-i Hindi akımı sanatçıları olabilir. Buraya arkadaşlar girift ve girift ve kapalı sözcükler de deseydi o zaman da Sebk-i Hindi'yi işaretleyecektik. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda boşluk doldurma sorusu. Yukarıdaki boşluğa hangi sanatçı gelmelidir? Zaten eseri vermiş, Ahvali Kıyamet. Bu mesnevide şair kıyametin kopması, ölülerin yeniden diriltilmesi ve kıyametin zor zamanları ve Hazreti Ali'nin Kevser şarabı dağıtması gibi konulara değinmiş. Hangi sanatçı değinmiş? Şeyat Hamza. Kolay kolay gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Şu ana kadar bizi zorlayacak bir soruyla karşılaşmadık. Yukarıdaki beyitin kafiye şekli hangisidir? Hemen son sözcüklerin ne yaptım? Altını çizdim. Buradaki ılık sözcüğü burada aynen geçmiş. Dolayısıyla biz böyle kafiyelere tunç kafiye diyoruz. Tunç kafiye de Türkçe'de göreceli olarak zor bulunur. Bunu da belirtelim. Cevabımız E şıkkı.
Beşinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki şiirin nazım şekli hangisidir? Hemen şiirimizi okuyalım. Mendilim turalıdır, sevdiğim buralıdır, geçme kapım önünden, yüreğim yaralıdır. Açık bir şekilde mani olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Mani bu arada anonim halk edebiyatının en küçük nazım şeklidir. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz arkadaşlar aslında çok kolay bir soru. İlk defa gören, duyan arkadaşlarımız varsa onlar da ne yapıyor? Öğrenmiş oluyor. Fakat ben bazı kelimelerin altını yine ısrarla çizeceğim. Oralara da dikkat ediyoruz. Şimdi bu kahramanımızın Yelmaya adlı devesi varmış. Bu devesiyle kahramanımız dünyanın dört bir yanını geziyor arkadaşlar. Dünyanın dört bir yanını gezerken mezar kazan bazı insanlara rastlıyor. Bu insanlara soruyor, niye mezar kazıyorsunuz? Onlar da kendisinin adını söylüyor. Tabii o adı söylemiyoruz. Söylersek soruyu yapmış olacağız çünkü. Dolayısıyla kahramanımız bunu duyunca yurduna dönüyor ve ırmak üzerinde yaşamaya başlıyor. Ve içindeki ölüm korkusunu yenmek için devesinin derisinden yaptığı kopuzla, kopuzun icadı ozanların piri olarak da bilinir bu kahramanımız. Bu şekilde ezgiler çalıp söylemeye başlıyor ve yaşamını bu şekilde devam ettiriyor. Cevabımız Dede Korkut arkadaşlar. Bu arada Dede Korkut hem hikayenin anlatanı hem de kahramanıdır sevgili arkadaşlar. Bu bilgi akademik düzeydedir. Çünkü bazı yayınlar sadece hikayenin anlatanı olarak veriyor. Bunlar da dolayısıyla Google'dan mı şuradan buradan mı artık nereden buluyorlarsa buluyorlar ve bu şekilde sizin önünüze yanlış bilgi sunuyorlar. Siz de o yanlış bilgiyi doğru zannediyorsunuz ve ben söylediğim zaman afallıyorsunuz haliyle. Dediğim gibi hem hikayenin anlatanı hem kahramanıdır. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. Hangisi İslamiyet öncesi Türk destanlarından biri değildir? Cevabımız arkadaşlar B şıkkı Battal Gazi. Sekizinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu bağlamda verilmiş bir eser olabilir? Açıklamamızı okuyalım. Romanlarında klasik anlatım tekniklerinden saparak bilinç akışı, iç monolog gibi yeni anlatım teknikleriyle kendine özgü yol tutturan yazarlar vardır. Hangisi bu açıklamaya uygun eser veren yazarların eserlerinden biri olabilir demişiz. Yani postmodern olacak arkadaşlar. Postmodern.
Postmodern bir yazar olacak, onun eseri olacak. Burada B şıkkını eleriz. Baba Evi, Yeşilkaya Savcısını da eleriz. Sarı Traktör ve Bizim Köyü de eleriz. Çünkü bunlar toplumcu gerçekçilere ait yazarlar. Zaten bir sınıflama yaptığınız zaman boşta kalan sadece A şıkkımız oluyor. A şıkkımız da Adalet Ağaoğlu tarafından yazılmış bir romandır. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. İstanbul'un kenar mahallelerinde, deniz kıyılarında, balıkçıların arasında, köprü altında, tünelde dolaşan sanatçı buralarda karşılaştığı insanları anlatmıştır. Yani onu da şuraya yazalım ek bilgi olarak, İstanbul öykücüsü. Bu şekilde de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Mouse'la yazdığım için arkadaşlar böyle rezalet oldu, kusura bakmayın. Dediğim gibi bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Zaten soruyu çözelim diye <laughs> burada eserlerini de vermiş. Mahalle Kahvesi ve Lüzumsuz Adam gibi yapıtlarında görmekteyiz demişiz. Kim bu sanatçımız? Sait Faik Abasıyanık. Öyküde Sait Faik Abasıyanık, şiirde ise arkadaşlar kim olabilir? Şiirde Orhan Veli değil mi? Şiirde de bu anlatım karşımıza Orhan Veli ile çıkıyor. onuncu sorumuza geçiyoruz. Hangisi yukarıdaki açıklamaya uygun eser veren yazarların eserlerinden biri olamaz? Açıklamamıza baktığımız zaman ben okumayayım arkadaşlar çünkü bu denemeyi iki kere çözmüş olacağım. Haliyle <coughs> boğazım falan kurudu. Videonun başında da belirttiğim gibi kayıt tuşuna basmamışım. on yedinci, on sekizinci soruda mı ne fark ettim. Dolayısıyla tekrar baştan başlamak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar bu açıklamamız milli edebiyat anlayışına uygun bir açıklama. Bizden diyor ki bu eserlerden biri olamaz diyor. Bu açıklamaya uygun eserlerden biri olamaz diyor. Geçtiğim yol olabilir mi? Olabilir. Çünkü Ali Canip Yöntem'e ait. Yaban olabilir mi? Olabilir. O da Yakup Kadri'ye ait. Falaka Ömer Seyfettin'e ait. Ateşten Gömlek'te Halide Edip Adıvar'a ait. O zaman geriye ne kaldı? E şıkkı Kara Kitap. Peki Kara Kitap kimin hocam? Orhan Pamuk'un sevgili arkadaşlar. Orhan Pamuk da hepinizin de bildiği gibi postmodern bir yazarımız. Şimdi on birinci sorumuza geçelim. Şöyle bir düzeltelim. Tamam. Yukarıdaki boşluğa hangi yazar gelmelidir? Şimdi Dersaadet'te sabah ezanlarını gördük. Görür görmez hemen Attila İlhan'ı işaretleyebilir miyiz? Evet, işaretleyebiliriz. Ama Açıklamamızı da okumakta fayda var. Belki yeni bir bilgi ediniriz. Bir önceki denememde demiştim. Ö S Y M ne yapıyor? Bir sorunun cevabını başka bir sorunun içerisinde bazen karşımıza çıkarabiliyor. O yüzden okursak bizim için faydalı olur. Şimdi Dersaadet'te sabah ezanlarının kurgusunda düşüncelerini aktarmada yararlandığı kişilerden biri de Neveser'in kardeşi Ahmet Ziya'dır. Ahmet Ziya'dan romanda işgal İstanbul'un da işçi hareketinin anlatılmasında yararlanılır. O, bağımsızlık mücadelesinin işçiler tarafından verilebileceği görüşündedir. Bize bu soruyu farklı bir şekilde de sorabilirdi. Nasıl sorabilirdi? Derdi ki, bağımsızlık mücadelesini işçiler tarafından verilebileceği düşüncesini hangi kahramanla ele almıştır deseydi o zaman da Ahmet Ziya diyecektik. Dolayısıyla açıklamamız bu yüzden önem arz ediyor sevgili arkadaşlar. on ikinci sorumuza geçiyoruz. Yine şöyle tam ekran olacak şekilde ayarlayalım. Tamam. Bakın on ikinci sorumuzda bir açıklama var ama eser yok. İlle eser olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Ama çok rahat bir şekilde çözeceğiz. Ben de altını ısrarla çizdiğim bir yer olacak. Oraya mutlaka dikkat ediyoruz. Şimdi eserlerinde kara düzenin getirdiği iktisadi atılımlar içinde yenilen, acı çeken, birbiriyle boğuşan, sınıf değiştirme hırsıyla birbirinin sırtına basan insanları yansıtır. Denilebilir ki Türk romanında işçiyi bütün çevresiyle en geniş manada eserlerine alan odur. Yani tekrar belirtiyorum arkadaşlar. Türk romanında işçiyi bütün çevresiyle en geniş manada eserlerine alan odur. Kendini bilen bir yazar için zaten sınıfların dışında bir edebiyat yoktur diyen bir yazarın işçileri, ağaları, işbirlikçileri örtülü bir şekilde sınıf bilinci içinde ele aldığı düşünülmelidir. Şimdi arkadaşlar burada açıklamamıza da baktığımız zaman işçilerden bahsediyor. Dolayısıyla toplumcu gerçekçi bir yazar olması icap edecek. O zaman Orhan Pamuk'u, Latife Tekin'i, Yusuf Atılgan'ı, Adalet Ağaoğlu'nu elerim. Burada toplumcu gerçekçi bir yazar var, o da Orhan Kemal. Biraz da soruyu rahat çözelim diye ben buraya Sadri Ertem, Yaşar Kemal gibi sanatçıları koymadım. Ama koysam da şuradaki ifadeye binaen denilebilir ki Türk romanında işçiyi bütün çevresiyle en geniş manada eserlerine alan odur. Yani toplumcu gerçekçiler arasında da işçiyi eserlerinde en geniş manada Orhan Kemal alıyor arkadaşlar. Bu ayrıma dikkat ediyoruz ve D şıkkını işaretliyoruz.
Şimdi on üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bakın on üçüncü sorumuzda çok çok güzel bir soru. Simgeciliği benimseyen bu şairimiz Malerma hakkında onun şiiri bir akşam manzarası gibi akisler, silik şekiller ve baygın renklerle doldu ve tatlı bir alacalığın istilası altında kaldı ifadesini kullanmıştır. Akşam manzarası simge bizi Ahmet Haşim'e götürüyor. Biliyorsunuz Ahmet Haşim akşam şairi olarak biliniyor. on dördüncü sorumuza geçiyoruz. on dördüncü sorumuzda da Briton'u gördük. Sürrealizmi ne yaptık, işaretledik. İnanın okuyacak halim kalmadı arkadaşlar. Bu seferlik böyle olsun ama siz okuyun. Siz okuyun sevgili arkadaşlar. Güzel bilgiler mevcut. on beşinci sorumuzda da yine tabii ki bazı yerlere okuyacağız. Nereye okuyacağız? Edebiyatı Cedide yazarı bir kere. Ve Nadide Hayal içinde zaten bunu gördük. Bir de Olduğu Gibi adıyla bir romana başlamış fakat bunu bitirememiş arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı Hüseyin Cahit Yalçın. on altıncı sorumuza geçiyoruz. Ömer Seyfettin aşağıdaki hikayelerden hangisinde devrin fikri ve siyasi oluşumlarını mizahi şekilde tenkit eder? Bakın Ömer Seyfettin de ne yapmış? Siyasi oluşumları mizahi şekilde tenkit etmiş. Niye ben tenkit ettiğim zaman siyaset yapmış olayım o zaman? Hem ben sizin hakkınızı savunmuştum. Her neyse, bu sorumuz oldukça seçici ve zor bir soru arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı Efruz Bey. Şu ana kadar sorular içerisinde en zor soru buydu. on yedinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki eserlerden hangisi buna örnek teşkil edebilir? Neye örnek teşkil edebilirmiş? İlk kadın yazarların eserlerinde anlatım tekniği olarak mektupla, günlük ve hatıra defteriyle anlatma tekniğine müracaat ettikleri görülür demişiz. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ilk kadın yazarlardan diyor. İlk kadın yazarlardan deyince aklımıza kim gelir? Halide Edip Adıvar gelir. Dolayısıyla Handan zaten mektup ve hatıra tekniğiyle kaleme alınmış bir roman. Buraya Handan değil de Ateşten Gömleğe yazsaydık, Ateşten Gömleğe yazsaydık o zaman da yazamadık ya. Neyse, yazdığımızı farz edin. Ateşten Gömleğe de yazsaydık arkadaşlar, o zaman da Peyami'nin hatıra defterinden yola çıkarak yazdığını düşünecektik ve yine cevabımız bu sefer Ateşten Gömlek olacaktı. Yani değişen bir şey olmayacaktı. on sekizinci sorumuza hemen geçiyoruz. Ahmet Yesevi'nin tarikat adabını, usulünü, erkanını, olgun bir şeyhin dervişin özelliklerini dört kapı kırk makamı anlattığı eseri Divanı Hikmet'tir. Son sorumuz arkadaşlar, on dokuzuncu sorumuz, bu sorumuzla beraber bitiriyoruz. Biraz hızlı çözdüm, kusura bakmayın çünkü iki kere çözdüğüm için benim için zorlayıcı oldu. Aşağıdakilerden hangisi biyografik bir romandır demişiz. Bu sorumuzun da cevabı Oğuz Atay tarafından yazılan bir bilim adamının romanı olacak. Bu da Mustafa İnan'ın hayatını anlatıyor. Hocası bu arada Oğuz Atay'ın. Dediğim gibi arkadaşlar mouse'la yazdığım için böyle abuk subuk oldu, kusura bakmayın. Bu deneme sınavının videonun başında da belirttim. P D F belgesine videonun açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabiliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, umarım deneme sınavı verimli geçmiştir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sınava da az kaldı. Umarım sorularımızla, konu anlatım videolarımızla sizlere katkı sağlamışızdır. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.